Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Koronavirüs Bilim Kurulu üyeleriyle birlikte Ankara Şehir Hastanesi'nde koronavirüs aşısı oldu. Bakan Koca, koronavirüs aşısı olduktan sonra açıklamalarda bulundu. Ben öncelikle bu aşılama çalışmasının, programının milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Daha önce de tünelin ucunda ışık göründü demiştim hatırlarsanız bugün öyle bir gün. ışığın yani aşının dünyada başlamasıyla birlikte bu ışığı görmüştük daha önce. Iıı ee, önümüzdeki günlerin aydınlık olacağına inanıyorum. Ee, milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Peki, teşekkür çok teşekkür ediyoruz. ediyoruz. Ve herkesin de mutlak aşı olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bu hastalıktan korunmanın en önemli yollarından birisi aşı. Normal eski hayatımıza dönmek için aşıyı mutlaka yaptırmamız gerekiyor.